Pardon.
Arkaya dikkat et, arkaya dikkat. Hoş geldiniz öncelikle. Ee, burası tahkuk, kısaca tahkuk diyoruz. Taşıt Hizmet Kalitesi Uygunluk Kontrol Sistemi dediğimiz yeni bir sistemimiz var. Ee, U K M kararıyla beraber biz artık İstanbul'daki e, şu anda burada taksileri ve minibüsleri uygunluğunu, hem dış uygunluklarını hem iç uygunluklarını kontrol ediyoruz. Geçelim. Tamam. Tahkuk e, sistemi aslında hem yolcular açısından hem de esnafımız, esnafımız açısından e, önemli ve onlar için de avantajlı. Yolcularımız e, bu sistemle kontrol ettiğimiz araçlar içerisindeki yolcu emniyeti, konforu, yolcu kalitesini e, bu anlamda onlar için e, izliyoruz, takip ediyoruz ve düzeltiyoruz. Taşımacılar açısından da araç yaşlarını, örneğin altı yaşında olan bir aracı dokuz yaşına kadar kullanabildikleri için e, onlar açısından da daha uzun araç ve avantaj anlamında yüzde elli oranında bir avantaj sağlamış oluyorlar. Dolayısıyla hem yolcularımız hem de taşımacılarımız açısından e, önemli ve e, iyi bir uygulama olduğunu düşünüyoruz.
E, vatandaş konforlu, kaliteli, güvenli hizmet her zaman almak istiyor. Bu konuda da bu tahakkuk merkezi bizim için çok iyi oldu. Ekonomik anlamda e, esnafımız araçlarını değiştiremiyordu. Kredi verilmiyor veya faizler e, bu şartlarda yüksek. E, U K M kararıyla Sayın Başkanımızın sizlerin e, önderliğinde araç kullanım yaşı üç yaş yükseltildi. Her yıl buraya gelerek görünüm açısından, konfor, güvenlik açısından tespit ediliyor ve süre birer yıl uzatılıyor. Biz de bunu oda olarak destekliyoruz, teşekkür ediyoruz. Bizim burada esnafımızdan gelen iki tane sıkıntı var. Birincisi, her yıl TÜV Türk muayenesi yapılıyor araçlar. Muayene ücreti TÜV Türk bedelinden yüksek. Bunu çok eleştiriyorlar.
O sekiz dokuz yaş için sadece.
Evet.
Orada da o yaşa gitmeyin, o kadar da gitmeyin demeye çalışıyoruz.
İkincisi,
Diğerlerinde daha düşük.
ikincisi de dış görünüm açısından biraz daha teferruatın fazla incelenmesi gibi konular var. Ee, biz zaten bunu, bu konuları Buğra Bey'e, Utku Bey'e iletiyoruz. Allah razı olsun. Onlar da her zaman bu konularda bir çözüm üretiyorlar. Biz bu sistemden memnunuz. Bu merkezler için de teşekkür ediyoruz esnaf adına.
Başkanım teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, öncelikle hem şahsınıza hem de ulaşım sektörünün e, paydaşlı olan bizlerin başına e, görevlendirmiş olduğunuz hem Genel Sekreter Yardımcımız hem Daire Başkanımız ve Daire Başkanımızın bünyesinde çalışan Ulaşım Müdürlüğü, Koordinasyon Müdürlüğü e, her daim minibüsçü, yani ulaşım sektörünün yanında bilgi anlamında, paylaşım anlamında, kararlar anlamında e, hiçbir haberimiz olmadan bir işin yapılmadığı net bir şekilde görülüyor. Rabbim önce sizden sonra da diğer o bürokratlardan razı olsun. Şimdi tabii ki hizmet kalite puan, hizmetin kaliteli olması gerekiyor. Ee, bu aşamada minibüslerin daha önce yaş sınırı ondu. Ee, iki bin yirmi yılıydı sanırım, on iki yaşa çıktı. Tabii bu yine bizi kurtarmadı. Ekonomik şartlar çok sıkıntılı bir süreçlerden geçiyoruz memleket olarak. İnsanların araç alma gücü çok zayıfladı. Hal böyleyken bizim taleplerimiz oldu. Böyle bir sistem geldi karşımıza. Burada insanlar, evet, yaş sınırı on dört olanlar beş bin lira bir para ödeyecekler ama o beş bin lirayı ödeyecek vatandaşımız, esnafımız en az yüz elli bin liradan kurtarmış olacak. Tabii bu kriterleri de yerine getirme şartıyla Eyüp Başkan da söylediği gibi ufak tefek aksaklıklar olduğu zaman bir telefon kadar bize yakın olan Sayın Genel Sekreter Yardımcısı, Daire Başkanımız hepsiyle iletişim, iletişimlerimiz devam ediyor. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyoruz.
Her şeyden önce İstanbullu ve İstanbul'a gelen insanlarımızın toplu taşımanın her vasıtasından mutlu olmalarını istiyoruz. Yani bu ama İ E T T otobüsü, ama taksi, ama minibüs fark etmiyor ki servis araçları da benzer bir denetime tabi. Bu konuyla ilgili bazen ekonomik koşullar arzu ettiğimiz kaliteyi hızla yakalamamıza da mani olabiliyor. Şu anda birçok konuda olduğu gibi taksi meselesinde de, minibüs meselesinde de e, araç yenileme ile ilgili e, ciddi ekonomik zorlukların olduğunu görebiliyoruz. Yani daha yakın bir zamana kadar, beş altı yıl öncesine kadar neredeyse faizsiz araç e, satışı bile yapabilen kampanyalar var iken bugün ne yazık ki yüksek faiz olmasına rağmen kredi bile alamayan, alınamayan bir sektör ve ekonomik sorun söz konusu. Bunu görüyoruz. Bu bağlamda ortak akılla U K M'de alınan kararı hem destekliyor hem de kutluyorum. Çünkü bu zor zamanı birlikte atlatacağız. Ama bu demek değildir ki bazı temel kriterleri ihmal edelim. Bunu edemeyiz. İnsanlarımızın sağlığı, efendim konforunu sağlayıcı, güvenliğini sağlayıcı Hususların böylesi bir merkezde daha titiz bir şekilde e, denetlenerek onlara yön verilmesi kıymetli. E, oda başkanlarımızın da bu konuda e, işbirliği içinde ve paydaş olmaları o daha da önemli. Çünkü işbirliği içinde olursa daha hızlı sonuç verir. E, ben yine de bir kısım e, hani gelip tamamlamayan ya da sırası gelmesine rağmen gelmeyen sayıyı biraz yüksek buldum. Hani ona hem odalarımızın daha ehemmiyet göstermesini, titizlikle uyarmasını, bir an önce gelip o e, kontrolleri yaptırmalarını arzu ederiz. Biz e, insanlarımıza öyle hele, hele hele esnafımıza böyle zor bir dönemde yolda izde ceza kesme peşinde olan bir yönetim asla değiliz. Tam aksine her işi karşılıklı anlayışla yapalım bakışı içerisindeyiz. Ben değerli çalışmanın daha da geliştirilebileceğini düşünüyorum. Daha kapsayıcı, daha farklı hizmetlerin ileride farklı beklentileri de karşılayıcı pozisyonda değerlendirmeye alınabileceğini düşünüyorum. Belki TÜV gibi hani bu kontrol mekanizmalarında yarın öbür gün bu tür noktaların sadece ticari sahayla ilgili bir entegre işbirliği de oluşabilir mi diye de böyle aklımdan geçmedi değil.
Bizi referans alsınlar diyor.
Evet, yani hem referans alabilir ya da ortaklaşa belki yetkiyle yetkiyi bize alıp.
Başkanım dene, denedik, denedik beraber bir işbirliği içerisinde yapalım istedik ama maalesef.
Ha, güzel. Tamam.
Zorlarız ama.
Zorlayalım. Yani e, yine de kabul etmiyorlarsa da tabii tabii zorlayalım. Çünkü bu bir hizmet sahası. Herhangi bir araç değil. E, günde e, milyonlarca insana hizmet eden bir sektör. E, onların da e, kazanımlarını belli oranlarda koruyan ama esas olan İstanbul'a hizmet noktasında e, oranın hizmetlerinin belki buralarda e, ya da entegre bir çalışmayla esnafı da koruyan, kollayan bir e, bakışla e, yürütülebilmesi önemli. Yani çünkü filo gibi düşünsünler bizi. Yani kocaman bir filo olarak biz böyle bir şeyi talep ediyoruz. Birlikte hareket ediyoruz, talep ediyoruz. Daha iyisini yakalamak istiyoruz. Daha makul e, ücretlerle istiyoruz ve daha hızlı olmasını istiyoruz. Ona göre de zemin nasıl oluşturabiliriz? Bu bir fikir. Zaten denemişsiniz, şimdilik olmamış. Ama yine zorlamaya devam edelim. Ee, başarılar dileriz. Her şoförümüze, esnafımıza kazasız, sıkıntısız, güvenli bir, e, konforlu bir ortamda hizmet e, dileriz. İnsanlarımıza da daha mutlu, daha e, keyifli yolculuklarla İstanbul'u yaşamalarını e, isteriz. Mesele bundan ibarettir. Emeği geçenlere de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Merhaba.
Her iki, her iki yakada da tesisimiz var. Kartal ve Alibeyköy'de. Ee, yaklaşık on personelle yönetiyoruz.
Evet. Başkanlar da yakında, he, siz de gelin de evet.
on personelle yönetiyoruz. Personellerimizin hepsi TÜVTÜRK geçmişi olan, e, bu iletişimi, esnafla iletişimi yönetebilecek arkadaşlar. E, burada yapılan kontroller, U K O M E'de alınan maddeler gereği yapılan kontrollerimiz var. Aracın tescil belgesinde koltuk sayısı uygun mu? İzni var mı? Taksimetre çalışıyor mu gibi. Burada hayır geçen her madde için biz açıklama yazarak esnafı bilgilendiriyoruz. Yaklaşık her birinin iş gün süresi var. Bu madde için beş gün iş süresi sonra davet ederken taksimetre cihazı için de iki gün sonra davet ediyoruz gibi. Bu iş günlerini takiben esnafımız tekrar geldiğinde bizim ilk yaptığımız tespite göre eksiklikler giderilmiş mi giderilmemiş mi onları saptıyoruz. Eğer eksiklik giderilmişse ruhsatın devam ettirilmesi için TUHİM tarafına bilgi geçiyoruz. Entegreyiz onlarla. Bir yazılımımız var. Tablet üzerinde arkadaşlar hem çektikleri yaptıkları tespiti resimliyorlar hem de esnafa verirken uygunsuzluklara göre resimli evraklarla süreci yönetiyoruz.
Kesin.
Evet.
Bu öncesi başkanım. Bu araçta yoğun dolu hasarı mevcuttu. Dolu hasarından dolayı e, boyanması gerektiğini izah ettik. Sonrasında verdiğimiz iş süresi boyunca boyanıp tüm kontrolü yapmak kaydıyla tekrar geri geldi. E, ön farlarına kararma vardı. Farlarının değişimi yapıldı. Jantları aşırı kirliydi. Temizleme sonrası çıkmadı. Boyamak zorunda kaldık. Jantlarını boyattık. Keza yine koltuk kılıflarında sigara yanık izleri vardı. Bunlar onarım olmayacak derecede fazlaydı. Ve koltuk değiş kılıf değişimine gittik. Şu an aracımız hiçbir eksiği yok. Aracımız hazır.
Başkanım, çözüm merkezimize gelen şikayetler içerisinde bu ifade edilenler çok ciddi birebir karşılıyor.
Bazı şeyler denk gelebiliyor.
Mesela şöyle şeyler var. Kadın şoförlerimiz, kadın yolcularımızdan ben arka koltukta oturdum, arka kapı açılmıyor. Ee, abla camı indir, dışarıdan aç e, türünden şoförden şey alıyoruz deniliyor.
Şöyle, şöyle örnekler de var.
Şimdi bu kontrollerle bunların tümünü gideriyoruz esasında.
Bunları da göstererek aslında durumun vehametini anlatabiliriz.
Yani olumsuz.
E, tabii kontrol mekanizması bunları iyileştiriyor. Bu iyileştirme süresi veriyorsunuz değil mi? Yani şu kadar zaman o esnada e, ruhsatına herhangi bir şey koymuyorsunuz.
Yap.
E, kontrol süresi var.
Kontrol süresi ver.
Ondan sonra evet.
Beş. Onu yapmazsa askıya alıyoruz.
Kontrol süresi veriyor. O sürede gelmedikleri zaman işte.
Bu artık yenilenmiş, hazır.
Evet. Yaşı ilerlese de artık kullanılabilir hal alıyor başkanım.
Tespih bulundurmada sorun yok değil mi?
O zorunluluk yani o taksilerde neredeyse yasal zorunluluk.
Peki. En azından temiz, konforlu, titiz bir hal alıyor yani.
iki bin on altı model bir araç bu başkanım.
Evet. Abi hayırlı olsun. Eline sağlık, güzel olmuş. İyi işlerin olsun.
Her zaman önem veriyoruz zaten.
Tabii, tabii.
Devam. Doludan sıkıntı vardı, onu yaptırdım, geldim.
Evet, hallettin. Sağ ol. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ailenize selam saygı.
Teşekkürler.
Var mı?